Ben bu muhteşem maçın özellikle ikinci 45 dakikanın bir yorumunu yapacağım. Şampiyonun yorumunu yapacağım. Sonrasında da sizlerle beraber güzel bir sohbet yapacağız. Vaktimiz de var. Ancak tabii 3 gün önce İdlib'de yaşanan şerefli Türk askerlerine yapılan haince saldırı sonrası biliyorsunuz 36 tane şehitimiz var. Ondan önce de şehitlerimiz vardı 8 tane. Ve bir haftada çok acılı anlar yaşadık ve ben de dolayısıyla yayın yapmadım bir haftadır. Kalbim ağrıdı, canım sıkıldı. Yani hatta bu hafta lig maçlarının oynanması da bile şiddetle karşıydım. Ancak maalesef yapacak bir şey yok. Biz karar mercinde olmayan insanlarız. Ve 46 şehitimiz için Yüce Rabbimden onlara rahmet diliyorum. Ailelerine, akrabalarına ve Yüce Türk milletine başsağlığı diliyorum. Ve gazilerimize de acil, yaralarımıza da acil şifalar dileyerek bu yayını yapmak istiyorum. Yapacak başka bir şey yok. Hayat devam ediyor. Ama Allah'ın izniyle Yüce Türk milleti kendisine dokunulmadığı sürece çok sakindir, uysaldır. Ama kim ola ki ona cüret ederse fatura da kesilir, kelleler de alınır. Kim olursa da olsun diyerek burada noktayı koyup yayına geçmek istiyorum. Evet, Trabzonspor Beşiktaş maçı sonrası önemli birkaç oyuncusunu hastalık, sakatlık nedeniyle ki Pereira en başta olmak üzere oynatamadı. Tabii onun yanında iki tane oyuncumuzun geri dönüşü vardı. Merak konusuydu. Mikel'in oynama ihtimali yüksek. Ancak savunmada Campi'nin cezalı olması, yerinde Hüseyin oynama ihtimali yüksek. Ama forvette Antony ve Guilherme arasında hoca kimi tercih edecekti? Çünkü Ekuban formdaydı ve zorluyordu 11'i. Ve gerçekten de hocam yanlış bir tercih yaptı ve Antony gibi içerideki kapanan takımlara karşı, dirençli takımlara, mücadeleci takımlara karşı kesmekle takımın adeta ilk yarı çok silahsız bıraktı, etkisiz bıraktı. Dolayısıyla oyun zekasından yoksun, futbolun olmadık işlerde kapalı kilidi açan en önemli oyuncusundan eksik, kendi kendimize makas atarak büyük sıkıntıya girdik. Ama Allah'tan hocam cezası nedeniyle tribünden bu ilk yarının zannediyorum iyi bir analizini yapmış ve yaptıktan sonra da yapılan oyuncu değişiklikleriyle o oynaması gereken, herkesin arzuladığı, herkesin beklediği ve şampiyonluğa da bu şekilde inandırıldığımız ki inandığımız ve gerçekten de bireysel ve takımsal kalitesi çok yüksek gerçek Trabzonspor değişiklikleriyle sahne alınca sahada fark kendiliğinden geldi. Atılacak bir gol farkı getirirdi ve çok kısa dakika aralarında gerçekten de Antony'nin oyuna girdiğini adeta karşı taraf kabullendi ve hem takımlarının savunmalarındaki yaptıkları bireysel hatalar ve hem de bizim takımın coşkusal oyunu oynadığı zaman neler yapabileceğini hep bunu söylüyoruz. Yani hocam ve tabii ki hocamız da şu anda çok başarılı. Yani Trabzonspor'la şu anda çıktığı bütün maçlarda şu anda Hüseyin Hoca çok başarılı. Her ne kadar ilk yarılarda veya maçın bazı bölümlerinde o bu falan dense de bizler mükemmeliyetçi olduğumuz için hocalarımızı tenkitle bayılıyoruz. Ancak ben hocamı tenkit etmiyorum. Yapması gereken bir tek minik bir hata vardı. Guilherme'yi eğer oynatmayıp da Antony ile başlasaydı bu fark daha önce yakalanırdı. Ama tabii o da bilemiyorum, belki Antony'nin de sakatlığı nedeniyle idmanlara çıkamamış olması olabilir. Ya da en azından zaten diğer tercihleri doğruydu. Yani bir tek orada kim oynayacaktı? Şimdi tabii bu da aslında Hüseyin Hoca'nın da her maçı ona da bir tecrübe, ona da bir analiz, ona da bir katkı sağlıyor. Çünkü yukarıdan maçı seyredince kabak gibi ortaya, yani tribündeki en ufak bir olayı görebilen herkesi gibi o da gördü. Dolayısıyla ben 1-0 mağlupken bile kulübeme baktığımda kaliteli olduğundan, yani ki sevgili Abdülkadir'lerimi orada gördüm. Dolayısıyla da orada bana maç kazandıracak Antony'yi görünce en azından bu maçta oynama şansı olduğuna inandım. Ve maçın her şartta her şekilde kazanacağımız inancım tamdı. Hatta evde seyrederken 1-0 yenik girince içeri evdeki Trabzonsporlu olmayanlar baba dedi senin takım bitti galiba derken oğlum bekleyin 90 dakikanın sonrasında görüşürüz dedim. Ve beni de yanıltmadı. Trabzonspor futbolcuları buradan kutluyorum. Tabii Trabzonspor Allah'ın izniyle bu ligde şampiyon olacaktır. Her şeye rağmen. Tabii bu arada Abdullah Bitigen'e de bir şey söyleyeceğim. Daha önce de bizim maçımızı yönetmiştik, kazanmıştık ama ben seni sevmiyorum arkadaş. Sen iyi hakem değilsin. Yani babanın sayesinde buralara gelmişsin ama senin yapacak işin bu en son iş. Hele sen Trabzonspor maçlarını alma kardeşim. Kaldıramazsın. Çünkü Trabzonspor'a ne hikmetse öngörülü bakmıyorsun, ön yargılı bakıyorsun. Bütün tercih haklarını Rize'ye kullandın. Yani gerçekten seni tebrik ediyorum. Maçı nasıl yorumluyorsun, nasıl izliyorsun, nasıl... Yani acaba Trabzonspor'lu oyunculardan çok mu etkileniyorsun? Nasıl kazanır? Bari ben Rize'ye sahip mi çıkayım demek istiyorsun? Böyle bir şey yok kardeşim. Ben kötü de oynayabilirim. Ben aslında bu maçta artık iyi futbol beklemiyorum. Bak net söylüyorum arkadaşlar. Beni ekran başında şu anda izleyen sevgili Trabzonspor diyorum ki takımımızı iyi futbol, kötü futbol diye eleştirmeyin. Puan kaybederse geliştirin. Bu saatten sonra kusura bakmayın hiçbir takım iyi oynamıyor.
Bir tek Başakspor'la, Başakşehir'le biraz Trabzonspor var. O da bu hafta ikinci devre çıktı sahneye. Beşiktaş maçı kötü. Bu maç kötü ama gol atıyoruz biz. Bizim gol atma derdimiz yok. Türkiye'nin en iyi ofansif futbol ve zenginliğine sahibiz. Her türlü oyuncumuz var. Yani ki daha Abdülkadir Ömür de inşallah o da girecek takıma. Girdiği zaman vay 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 nokta. Ama bizim sıkıntımız top bizdeyken yediğimiz, kaptırdığımız zaman yediğimiz kontralar. Şimdi tabii ki burada Hüseyin Türkmen bugün biraz çabukluk dinamizm getirdi ama o bir hafta oynamamasının getirdiği bir esneklik kaybı vardı. Ancak şunu bugün biraz daha net gördüm. De Costa ile Hüseyin sanki iyi oldular gibi. Yani ikisinin de sağ ayaklı olması ki De Costa'nın attığı birinci gol mükemmel bir gol. Yani şapka çıkartılacak ve dakikalarca alkışlanacak bir gol. İşte bu engin tecrübesiyle oraya gidip oradan kafaya vurması. Yani stoperlerimiz de gol için gol noktasında olmaları ki Hüseyin de biliyorsunuz Gençler Birliği maçında penaltı yaptırmıştı. Şimdi bizim her türlü gol atacak oyuncumuz var. Buna kalecimiz Uğurcan dahil. Bakın arkadaşlar bir penaltı olduğunda 3-0 4-0'dan sonra Uğurcan attırabilir hocam. Hiç merak etme, onu da yapar. Çünkü ayağını çok iyi kullanmaya başladı. Eski Uğurcan değil bu. Dolayısıyla libero Uğurcan yani. Şu anda kaleci bir de libero gibi oynuyor. Şartlar öyle gerektiriyor. Çünkü büyük oyuncular her pozisyonda oynamalı. Dolayısıyla da ben şuna inanıyorum. Trabzonspor çok zor bir engeli erken uyanışlarla hoca dahil. Bak hoca da tecrübe kazanıyor. Yani Hüseyin Hoca da inanıyorum devre arasında şunu demiştir ya, doğru gibi yaptık ama hata olmuş. Şimdi hata aramıyorum arkadaşlar. Bakın bazen doğrular da olur ama o hata gibi gözükür. Çünkü futbol skor oyunudur. Yani şimdi sevgili Sosa tabii çıkarken alışmışız hep başarılı olmayı sahada ama sen biraz kendini frenle, kaptansın yani. Sana kim ne derse desin eyvallah de yürü git. Anladın mı? Çünkü işi bitireceksiniz. Yani ben buna inanıyorum. Sen de inanman lazım. Hepinizin zaten inançlarınız belli. Ortaya koyduğunuz ikinci 45 dakikadaki performans bunun net göstergesi. Yani ortaya konulan ikinci 45 dakikadaki performans şunu diyor. Bizi Türkiye'de yenecek takım yok. Bizi Türkiye'de durduracak hakem de yok. Niye? İstedik mi yapabiliyoruz. Coşkusal oyun var. Her türlü pozisyon var. İri diri var. Bir tek Sörloht gol atamadı. Problem değil. Bugün atmadı, yarın atar. Bizde gol atacak çok oyuncu var arkadaşlar. Attığımız gollere bir bakın. Hepsi yaratıcı goller. Hepsi olmadık denilen de olan pozisyon goller. Niye? Oyuncu bireysel kalitemizin ve onların oyun zekalarının topla çabuk tekniklerinin getirileridir. Dolayısıyla biz bu zengini yaşamak istiyoruz arkadaşlar. Ve sakatlar, cezalar yüzünden hocanın da kafası karışabiliyor. Bazen takım başarılı olsa da kesmek gerekebilir ki olduğu gibi bugün. Dolayısıyla da hocam ben senden memnunum ama zaman içerisinde ben hep şunu söylüyorum. Coşkulu oyunun tek yolu bizim çocuklarımızdan geçiyor. Ve bunu bize her vakit gösterdiler. Birinci devre bizim orta alandaki koşu oyuncumuz bir tek Guilherme'ydi. Yani düşünebiliyor musun yani? Ve onun için pozisyona bile giremedik. Çünkü çabuk pas, çabuk oynamamız lazım. Bir de yakalamayı biz rakibe İdare edin. Bak attınız attınız atamadı karışmayız. Ha, ikinci devre fark olur derse kenarda tutunca pozisyona bile giremedik. Dolayısıyla ben her maçın hem Hüseyin Hoca ve ekibinin hem de kulüp yönetiminin hem de futbolcuların büyük bir gelişimi olarak görüyorum. Aldığımız her arkadaşlar ben şimdi sizlere buradan cevap veremiyorum. Gözlüğüm yok, özellik yok. Ben bir 10-15 dakika bana izin verin. Sevgili Rıfkı abinin size dönecek. Söz veriyorum. 2-3 dakikam daha var. Ve dolayısıyla da şimdi Hüseyin Hoca'yı çok daha büyük imtihanlar bekliyor. Bu yayını yapmamın ana nedeni biri. Şimdi Fenerbahçe'li kupa maçımız var. Şimdi Hüseyin Hoca'nın Fenerbahçe Kupa, Antep ve Fenerbahçe Kupa maçlarında ve sonrası da içeride Başakşehir var zannediyorum. Bu çok enteresan bir duruma giriyoruz. Bu iki maçtan ve kupa hangisinde karar vereceğimizi, hangi oyuncularla hangisini oynatacağımızı burada Hüseyin Hoca karar vereceği kararlar çok önemli. Dolayısıyla ben inanıyorum ki Allah ona güzel kararlar aldırmayı nasip etsin. Ve inanıyorum ki o da güzel kararlar alacak. Ve bizim için lig şampiyonluğu her şeyin önünde. Rakip kim olursa olsun. Bak arkadaşlar, buradan bir abi olarak söylüyorum. Trabzonspor'un lig şampiyonluğu önemli. Kupa her zaman yarı final final oynanır. Rakip kim olursa da olsun. Ki ben iki kupayı da alacağımıza inananlardanım. O da nokta kenarda duruyor. Ama ola ki en iyi hocam biliyor bazı oyuncuların performanslarının eksik ya da geri geleceğini. Dolayısıyla bunlar hocam karar verecek. Bu arada az önce sevgili Çağdaş'la Bordo Mavi Net'ten benim can kardeşim Çağdaş'la avukat güzel bir ona dedim, o her zaman çok güzel şeyler bana buluyor, atıyor. Gene atmış. Şimdi Galatasaray'dan korkalım. Niye korkalım? Şampiyon olacağından değil. Ama Galatasaray kulübü bizim içimizdeki bazı oyuncuları kanca atıyormuş gibi yapacak. Hatırlayın Selçuklar, Buraklar hep bizden Galatasaray'a gitti. Onları da şampiyon yaptı. Şimdi dolayısıyla medyada böyle bir yangın çıkabilir. Biz soğukkanlılığımızı kaybetmeyeceğiz. İşte burada başkana kalıyor her yük ve yönetime kalıyor. Hangi oyuncu hakkında ne çıkarsa ben inanıyorum ki onlar gerekli müdahaleler yapacaklardır. Çünkü Galatasaray'da bu konuda edep falan yoktur. Galatasaray kendi çıkarlarını her şeyin önünde tutar. Onun için Trabzonspor'un menfaati çıkarları diye bir şey söz konusu olmaz. Bunları da yakından takip edelim. Herhangi bir konu halinde, herhangi bir operasyon halinde tüm Trabzonspor taraftarları çok diri ve canlı kalsınlar. Dolayısıyla bunlar çok önemli. Futbol psikolojik oyundur. Arkadaşlar bakın. İlk çalıma yersen maçı verirsin. Maçı sonuna kadar hep çalım yersin. İlk çalım atarsan da maçı sonuna kadar çalım atarsın. Anladın mı? Dolayısıyla psikoloji çok önemli. Bir de sevgili taraftarlardan bir kez daha rica ediyorum. Ne olur hiçbir futbolcumuza kötü oynasa dahi hocamıza lütfen hiç kimse eksi konuşmasın. Öyle ya da böyle yazmasın. Arkadaşlar ben ligin sonunda şampiyon olmak istiyorum. Trabzonspor var. Buna destek olalım. Çok hırslıysan, çok şeysen benim gibi yap, kenara çekil, yapma program. Ben Beşiktaş maçından sonra çok kızdım. Bir program yaptım. Çok sıkıntı verdi bana ve Trabzonspor camiasına verdi. Hissetti, programı kaldırdım yayında.
Ve programı izleyenler hepsi bana hak verdikleri halde. Ama ben vicdanım müsaade etmedi ve dolayısıyla kaldırdım. 3 dakikalık kısa bir sadece maçın analiziyle ve gelecekle alakalı bir VTR çektim. Sağ olsun bu kadar Trabzonspor bir kadını bile 22-23 bin izleyen Trabzonsporlar benimkini hala 1400 bile izlemediler. Olsun, canınız sağ olsun. Ben abone konusunda artık size hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü karar sizin. Beğenip beğenmemek de sizin sorununuz. Ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Ben sadece çıkacağım. Trabzonspor'un şampiyonluğu için elimden geleni yapacağım. Vereceğim yaş tecrübesi, futbol oynamıştık, futbol yorumculuğu ve menajerlik olarak da ve etrafımdan gelen sevgili Trabzonspor'un da sesi olarak sizlere buradan bir takım şeyleri, dipnotları vereceğim. Ama şu anda bir de bir AVM projemiz varmış. Kulüp oradan büyük bir gelir ekle imkanı var. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Trabzonspor milletvekillerine sesleniyorum. Lütfen bu konu üzerinde Trabzonspor'a destek olun ve bu AVM yapılırsa Trabzonspor camiası ve kulübüne çok büyük imkanlar gelecek. Buradan da sizlerin özellikle Trabzon Belediyesi eğer bu konuda ön ayak olur, Trabzon Valisi, Sayın Valimiz, hatta Emniyet Müdürümüz, bunlar ön ayak olursa çok mutlu oluruz. Çünkü Trabzonspor şu anda bizim göz bebeğimiz arkadaşlar, her şeyimiz. Onun için Trabzonspor'a verilen destek inanın bana mutlaka her türlü karşılığını bulacaktır. Ve Trabzonspor'a verilmeyen destek de eksi karşılığını mutlaka bulacaktır. Bak bunu net söylüyorum ve bunu şu anda da yaşıyoruz. Bugün Fener, Beşiktaş niye bu durumlara zannediyorsunuz? Yarın Galatasaray'da böyle olacak. Trabzonspor'a hainlik yaptılar. Trabzonspor'un şampiyonluklarında özellikle Galatasaray geçen sene aldığı avanta puanlarla Trabzonspor'un şampiyonluğunun önüne geçmiştir. Bak ne söylüyorum. Fenerbahçe ondan önceki senelerde. Dolayısıyla bizde kim uğraştıysa bugün fatura ödemekte. İnşallah ben sadece bu seneyi değil, bu büyük Trabzonspor taraftarıyla önümüzdeki 10 yılları ve en az 7-8 şampiyonlukları, 7-8 kupayı, Avrupa Şampiyonlar Ligi'ni ve buradaki başarıları ve altyapıdan gelen hazine var. Orada hazine var. Büyük bir hazine var. Ben her tarafında korkunç paralar görüyorum. İnşallah o hazinelerle Trabzonspor yerli oyuncularının çoğunluk